شمل الأكوان وعلي المرتضى والشهيد عثمان حسبه سادتي شربها يدي صلي يا رب. أشهد أن محمدا رسول الله.
Selamünaleyküm. Umut Yolculuğu Derneği Suriye İftar Programı. Meryem Bozyokuş şifa niyetiyle Merve Nur Balcı, Mehmet Balcı, Aynur Mankaoğlu, Birgül ve Bünyamin Bahaoğlu, Orcun Sarı, Selina Sarı, Hayri Sever, Loran Alan, Oktay Ayaz, Kartal ailesi, Türker ailesi, Neriman Kaman, Malik Arslan, Dilara Kılıç Arslan, Öz, Özceyhan ailesi, Emru, Emrullah Esin, Rabia Esin, Seda Esin, Meryem ve Ramazan Aslan, Ayşe Akgündüz, Hayırsever iki oğlun ailesi. Bugünkü Çobanbey'deki e, iftarımızı karşılayan kardeşlerimiz, Allah hayrınızı kabul eylesin.